Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü modeli ben üç renk seçtim arkadaşlar. Çimenini her zaman yaptığım gibi yine yeşil yaptım arkadaşlar. Siz yeşil sevmiyorsanız yapacağınız yazmanın zemininden de yapabilirsiniz. Motiflerine de iki renk kullandım. Şöyle pudra rengi ve kırık beyaz arkadaşlar. Ben bu üç rengi seçtim sizlere modeli anlatmak amacıyla. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimini yapacaksınız arkadaşlar. Ben motiflerine iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle ilerleyebilirsiniz. Düz yazmaya da yapmak isterseniz yine aynı şekilde kendi zevkinize göre renklerini ayarlayacaksınız arkadaşlar. Kullanacağım tığım yirmi bir numara. Bugün sizlere hazırladığım ve şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağımız modelde bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten yine çok güzel durdu. Gördüğünüz gibi. Bugün sizlere anlatmak amacıyla bu modeli seçtim arkadaşlar. Tabii her zamanki gibi küçük değişiklikler yaparak arkadaşlar size anlatıyorum sizlere. Ve şunu da belirttikten sonra yapımına geçelim. Birlikte ara boşluğunu genelde dar tutuyorum arkadaşlar. Tüm videolarımda bunu belirtiyorum. Benim amacım modeli sizlere anlatmak. O amaçla bu şekilde çekiyorum arkadaşlar. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz ben bu iki motifin arasına dört tane pırpır yerleştirdim arkadaşlar. Siz sayıyı çoğalttıkça ara boşluğu o kadar genişleyecektir. Siz kendi zevkinize göre ayarlayacaksınız arkadaşlar. Benim amacım modeli sizlere anlatmak. O amaçla bu şekilde çekiyorum arkadaşlar. Bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle çimenini anlatacağım sizlere. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Evet arkadaşlar, tığlamayı da üç zincir çekerek yaptım arkadaşlar. Şimdi birlikte yapımına geçelim. Sizinle birlikte yeni başlamış gibi tığ batıya giriş yapıp ipimi sabitledikten sonra üç tane zincir çekiyoruz. iki kez doladım ve sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum. iki, iki, iki çekip kapattım. Üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincirden oluşan pırpır yapıyoruz tepesine arkadaşlar. Yaptığımız üçlü trabzanın. Sık iğne ile bağladıktan sonra beş tane zinciri iki tane daha sık iğne işlemiyle dolgu yapıyoruz. Ve ardından sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan üç zincir iki kez doladım. Yine sıradakine giriş yapıyorum. Ve yine üç kez çektim.
Ve beş tane zincir yaptığım üçlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra iki tane daha sık iğne ile dolgu yapıyoruz. Ve yine sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şöyle toplamda beş tane yapacağız arkadaş. Pardon, altı tane yapacağız ve bu altıncı. Tekrar üç tane zincir çektikten sonra iki kez doladım ve sıradakine giriş yapıp üç kez çektim arkadaşlar. Ve şimdi dokuz tane zincir çekip yuvayı oluşturacağım. altı ve bu dokuz oldu. Şimdi modeli ters çeviriyorum. Hemen sıradaki pırpırın tepesinden giriş yapıyorum. beş tane zincirden oluşan ve dokuz tane zinciri sık iğne ile bağladım buraya. Şimdi modeli tekrardan ön yüze çeviriyorum. Ve bir kez doladıktan sonra yaptığım yuvaya giriş yapıyorum. iki ve iki çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. iki kez doladım, giriş yaptım. Ve iki, iki, iki çekip kapattım. iki kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. Tekrardan iki kez doladım, yuvaya giriş yaptım. Yine aynı şekilde önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir ve son yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum. beş tane zinciri sık iğne ile kapattım. Ve ard arda altı tane sık iğne ile dolgu yapıyoruz buraya arkadaşlar. Ve beş ve bu altı oldu. Tekrardan yuvaya giriş yapıyorum sık iğne ile. Ardından bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir, iki kez doladım, yuvaya giriş yapıyorum ve önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. Ve şimdi altı tane zincir çekip motifin yuvasını oluşturan bölümü yapıyorum arkadaşlar. altı tane zinciri kapattım. Trabzan tepesinden giriş yapıyorum arkadaşlar. iki tane ilmeğine birden ve altı zinciri buraya sık iğne ile bağladım. Ardından yaptığım trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle dolgu yapıyorum. yedi tane yapıyoruz arkadaşlar. İpsiz giriş yapıyorum. Çekip kapatıyorum. yedi tane olacak ve altı oldu. Bu yedi oldu. Tekrardan yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım.
Modelde iki tane yaprak var arkadaşlar. İlkini yaptık. Motifini oluşturan bölümünü de yaptık. Şimdi ikinci yaprağı yapacağız. İşlem aynı, bir kez doluyorum. Yuvaya giriş yaptım ve iki, iki çekip kapattım. Bir kez doladım. Yuvaya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. İki kez doladım. Giriş yapıyorum. iki, iki, iki çekip kapattım. İki kez doladım. Giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. Tekrardan iki kez doladım. Yine aynı şekilde önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. Ve şimdi altı, beş tane zincir çekiyorum pardon. Ve son yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Ardından yeniden altı tane sık iğne dolgusu yapıyoruz. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. Ve bu altı oldu. Yeniden yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve sık iğne ile giriş yaptıktan sonra iki tane daha sık iğne yapıyoruz buraya arkadaşlar. Ardından bir tane zincir ve son yaptığımız üçlü trabzan yanından giriş yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne ile bağladım. Tekrardan iki tane daha sık iğne yapıyoruz buraya. Ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile ardından üç tane zincir, iki kez doladım. Sıradakine giriş yaptım. Tekrardan üçlü trabzan yaptım. Ve beş tane zincir çekip tepesine pırpır yapıyorum arkadaşlar. Ve ardından yine iki tane daha sık iğne ile dolgu yapıyoruz buraya. Ve yine sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Modelimizin çimeni böyle devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şunu da yaptıktan sonra motif aşamasına geçeceğim. Çimenimiz bu kadar arkadaşlar. Şöyle sizinle birlikte yapmış oldum. Şimdi motifini anlatacağım sizlere. Evet arkadaşlar, ipimi bağladıktan sonra modeli alıyorum ve ters çeviriyoruz arkadaşlar. Şöyle yaptığımız yuvaya giriş yapıyorum. Önce bir kez doladıktan sonra yuvaya giriş yapıyorum ve iki, iki çekip kapattım. İkili trabzan yaptım arkadaşlar. Tekrar bir kez doladım. Yine aynı yuvaya giriş yapıyorum ve yine iki, iki çekip kapattım. on beş tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bir kez dolayıp iki kez çekiyoruz.
Ve bu on oldu. Bir kez doluyorum arkadaşlar. Giriş yapıp iki iki çekip kapatıyorum. on beş tane yapacağız. Ve bu on beşinci. on beş tane ikili trabzan yaptıktan sonra şimdi bir, iki, üç ve dört tane zincir çekiyorum. Yaprağın tepesine beş zincirden oluşan pırpır yapmıştım arkadaşlar ve hemen giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Ve şimdi modeli ön yüze çeviriyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir yaptığım dört tane zincirden oluşan bölümün dibinden giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım. Şimdi iki kez doluyorum ve yaptığım trabzanların tümünün tepesinden giriş yapıyoruz sırayla arkadaşlar. İlkinin tepesinden giriş yapıyorum ve iki, iki, iki çekip üçlü trabzan yaptım. Tekrardan beş zincir yaptığım üçlü trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Yeniden iki kez doladım ve yine sıradakine giriş yaptım ve üç kez çektim arkadaşlar. Tekrardan beş zincir ve giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tümüne aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Sırayla iki kez dolayıp üç kez çekip ardından beş tane zincir çekip pırpır yapıyoruz. Güzel bir model arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Bugün sizlere anlatmak amacıyla bu modeli seçtim. Hiçbirini atlamıyoruz arkadaşlar. Tümüne işlem aynı. İki kez dolayıp üç kez çekiyoruz arkadaşlar. Ardından beş tane zincir ve sık iğne ile kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolay ilerleyen bir model. Her zaman belirtiyorum arkadaşlar. Yeter ki eliniz yatkın olsun. Zor olan bir model yok. Eliniz yatkın olduktan sonra tüm modelleri de rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar.
Şöyle sırayla hepsine aynı işlemle devam ediyorum. Ve bu sonuncu arkadaşlar yine iki kez doladıktan sonra üç kez çektim ve beş tane zincir çekiyorum. Hemen yandan giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra bir tane zincir çekip diğer yaprağın tepesinde bulunan pırpıra giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve buraya da sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Şunu hemen tersten yakacağım. Evet arkadaşlar. Şöyle hemen bir düzelteyim. Şu anda ütüsüz çünkü model. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel durdu. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak için bu renkleri seçtim. Her zaman dediğim gibi benim amacım modeli sizlere anlatmak. O amaçla bu şekilde çekiyorum arkadaşlar. Bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız çok sevinirim. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.